Evet, Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın iç saha forması. Ee, bence güzel. Puanım on üzerinden sekiz. Evet arkadaşlar, bu da Beşiktaş'ın dış saha forması. Bu bence daha güzel. Buna puanım on üzerinden dokuz. Evet, yanlış bilmiyorsam Beşiktaş'ın e, üçüncü forması. Bence e, boğaz deseniyle beraber güzel olmuş. on üzerinden yedi. Evet arkadaşlar, bu da Galatasaray'ın iç saha forması. Bu da bence güzel ama ortadaki siyah çizgi bozmuş. O yüzden puanım e, yedi yedi. Galatasaray'ın dış saha forması bence bu da güzel. Ee, geçen sezonun deplasman, deplasman formasını anlatıyor. Güzel. on üzerinden sekiz. Evet arkadaşlar, bu forma da yanlış bilmiyorsam Trabzonspor'un e, ev sahibi forması. Puanım on üzerinden sekiz.